Evet arkadaşlar, şimdi Konya'dayız, Sarayönü'ndeyiz. Burada dört odalık bir ekim yaptık. Bizim kendi kurmuş olduğumuz buhar pastörizasyon sistemiyle ekim yaptık. Bugün ilk odadayız şu an. Bu odanın bugün on üçüncü günü. Bu saat itibariyle yarın on dördüncü gün olacak. Şimdi sizlerle beraber birkaç poşet açacağız ve onları birlikte sarımlarını göreceğiz. Ben şimdi daha öncesinde birkaç poşete baktım fakat e, sizle beraber de bakalım. Mesela en üstten bir tane ben sizler için bir tane poşet indireceğim şu an. Rafa çıkacağım. Şuradan şu poşeti alacağım. Yere koyacağım. Maket bıçağım burada. Şu an bu poşeti sizler için açacağım. Bu poşetin bugün tam on üçüncü günü. Sarım nedir, nasıldır hepiniz yani hep birlikte göreceğiz. Ben de şu an yeni açıyorum bu poşeti. Şöyle açıyorum. Ve bu bizim on üç günlük sarımımız. Yaptığımız, kurmuş olduğumuz buhar pastörizasyon sisteminde yapılan kompostlarımız bunlar bizim. Bugün bunlar on üçüncü gününde. Yaklaşık olarak belirlediğimiz süre on sekiz on dokuz günlük bir sarım süreci bunlar için. Şu anki süreçte gayet iyi. Tam olarak sarımını yapmaya devam ediyor. Ve, e, gördüğünüz gibi köpüklenmeleri. Kullandığımız misel Alfa. Yaşar Bey'e de çok teşekkür ederiz. Alfa misel. E, miselleri de gayet daha önce de kullanmıştım. Gayet sağlıklı, sıkıntısız, sorunsuz. Şu an dediğim gibi bu kompost on üç gününde. on üç günlük sarımlarını size gösteriyorum. Şimdi tabii ki bunu kapayacağım, bantlayacağım, yerine koyacağım. Normalde tabii ki böyle poşetleri açmak çok sağlıklı değil ama biz arada bir iki poşeti böyle feda edeceğiz. Hem sizler görün hem de bizim buhar pastörizasyon sistemimizde yaptığımız kompostların kalitesini görün diye. Şimdilik hepinize saygılar, sevgiler. Evet arkadaşlar, bu da ikinci odamız bizim. İlk odamız on üç gündeydi. Bu odamız da onuncu gününde. İlk odamız orada az önce bir video çektik orada sizle kompostla alakalı. Şimdi bu odadan da bakalım bir tane poşet. Hep beraber gelin.
Buradan da bir tane poşet alalım. Aralardan alıyorum ki. Çünkü genel olarak kompostlarımızın hepsi sarımları çok iyi derecede devam ediyor. Bakın bunda hiç açılmamış poşet gördüğünüz gibi. Hiç açılmamış. Şimdi bu poşeti açacağım sizler için. Hep beraber bunu da görelim. Komple böyle açtım. Bismillahirrahmanirrahim. Böyle açıyoruz poşetimizi. Bakın. Kompostumuzu bizim buhar pastörizasyon sistemimizde yaptığımız kompostumuz. Bu kompost ikinci odamız bu. Bu on günlük bir kompost. Sarımlarını mis gibi mantar kokusu geliyor şu an poşeti açtıktan sonra. Bu da ikinci odamız. Üçüncü ve dördüncü odamız da şu an dolu. E, zaman bulabilirsek onlardan da sizler için birer video çekeriz. Ama e, bizim buhar pastörizasyon sistemimizde yaptığımız kompostlarımızın durumu şu an bu. Bu komposta kullanılan yüzde iki buçuk alfa misel e, saman ve talaştan ibaret buradaki yaptığımız kompost. Farklı yerlerde farklı materyallerle karışık kompostlar da yapabiliyoruz. Genellikle bu e, yani yöresel olarak orada neler bulunabildiğiyle alakalı bir şey. Yani burada biz saman ve talaşı daha rahat bulduk. Biraz daha hızlı olmamız gerekiyordu ekim için. Zamanımız çok yoktu. Burada yaptığımız kompost sadece saman ve talaşla alakalıydı. İşte sizlere de gösterdim. Arkadaşım biraz daha yakın çekimden gelirse buraya e, kompostun son durumunda sizlerle paylaşmak isterim. Bu işte e, olmazsa olmaz, her zaman söylüyorum ben başından beri. Buhar pastörizasyon sistemiyle yapılan kompost. Herkese öneriyorum. Biz pamuğu çok sevmiyoruz açıkçası. Biz saman ve talaş vesaire, pirinç kavuzu olabilir, mısır koçanı olabilir, mısır samanı olabilir. Materyaller değişebilir. Önemli olan bunların kompost yapılırken işte su oranını ayarlamak, buhar oranını ayarlamak ve sonucunda böyle güzel, inşallah Allah'ın izniyle güzel verimler almak. Ee, burayı kurduğumda da videolar paylaşmıştım sizlerle. Ee, şimdi sarımla alakalı videolar paylaşacağımı da söylemiştim. Bundan sonraki süreçte de inşallah e, verimle alakalı da güzel videolar paylaşmayı umut ediyorum. Hepinize saygılar sunuyorum. Hayırlı günler diliyorum. Görüşmek üzere.